İyi akşamlar. Gaia Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam o ne durumda açılımı yapacağız. Partnerinizin genel enerjisine, genel durumuna, sizinle ilgili bilinçaltı duygularına ve düşüncelerine bakacağız. Hadi başlayalım. Evet, partner ne durumda? Önce anlık enerjisine bakalım. 3 kart alacaktım. 3 tanesi de döndü. Bunları alalım. Peki. Sizinle ilgili düşünceleri neler? Bunlar düşünceleri. Ve de sizinle ilgili duyguları neler? Buradan bir kart seçeceğim. Bu onun genel enerjisi olsun. Şöyle yapayım, görünsün. Evet, genel enerji kartımız neymiş bakalım. Fırtına. Ulaşılacak bir kıyı yok diyor. Sanki böyle ümitlerini yitirmiş, tükenmiş, fırtınanın ortasında kalmış, sıkıntılarla boğuşan bir partner var gibi. Bakalım açınca göreceğiz. Evet. Kartlarımı da desteklemek istiyorum. Periyaman'ın kartları bunlar, çok güzeller. Evet, partner ne durumda? Size karşı düşünceleri neler? Ve duyguları neler? Fırtına enerjisini unutmadan bakıyoruz şimdi. Önce genel enerjilerine bakalım. Değnek asıyla aslında ateşli bir başlangıç yapmak niyetinde, tutkulu bir başlangıç yapma niyeti var. Ayrı olabilirsiniz. Ya da bir işe başlama isteği var. Yani tutku duyduğu bir şeye başlamak istiyor. Bu bir ilişki olabilir. Ama sizle mi ilgili onu bilmiyoruz. Birazdan aşağıdaki kartları açınca anlayacağım. Ya da tutku duyduğu bir işe de başlamak istiyor olabilir.
Ve bir şefkat enerjisi çıkmış. Yani birisine karşı bir şefkatli hisleriyle yaklaşıyor. Bakalım siz misiniz değil misiniz görelim. Bir mahkeme ve denge kartı çıkmış birlikte. Yani ikisi de aslında aşağı yukarı aynı kartlar. Ya gerçekten mahkemesi var ya da bir yüzleşme, bir hesaplaşma içinde bazı şeyleri muhakeme ediyor, kafasında düşünüyor. Bilinmeyen bazı şeylerin açığa çıktığı bir süreç de olabilir bu partneriniz için. Bir dengeye gelmeye, dengelenmeye çalışıyor şu an. Belki bilmediği bir şeyler öğrendi. O yüzden dengesi bozuldu da artık dengesini bulmaya çalışıyor olabilir. Burada da bir başlangıç. Aslında partneriniz hep başlangıç enerjilerinde. Bakın değnek ası ve tılsım asıyla iki tane as kart, ikisi de başlangıç kartıdır. Burada da somut bir başlangıç için düşüncesinde. Süpürge kartıyla da hayatından onun işine yaramayan, onu üzen, onu yıpratan kim varsa, kimler varsa ya da ne varsa işte olabilir bu. Hepsini hayatından çıkarma enerjisinde şu an. Köklü bir temizlik yapmayı düşünüyor ve somut adımlarla yeni başlangıçlar yapmak istiyor hayatında. Bu fırtına enerjisinden bu şekilde kurtulabileceğini düşünüyor. Sizinle ilgili düşüncelerinde neler var bakalım. Bir ölüm kartıyla romantizm gelmiş. Ölüm biliyorsunuz bazı şeyleri öldürüp bitirmektir. Bazen de değişim dönüşümdür. Aranızdaki bir şeyler bitmiş olabilir. Ayrılmış olabilirsiniz ya da bir süreliğine uzak olabilirsiniz. Ama bu ölüm kartı daha çok ayrılık kartıdır. Ama onda bir duygu, bir romantizm var. Yani duygularıyla hareket ediyor ya da ayrı olmanıza rağmen karşılıklı aynı duyguları yaşadığınızı düşünüyor. Yani birbirinize karşı hala hisleriniz olduğunu düşünüyor. Düşünceleri bunlar. Kılıç şövalyesi, işte kılıçlar mantık kartlarıdır ama sert ve soğuk enerjilerdir. Size karşı duygularını belki de saklayarak, ki saklıyor görünüyor çünkü burada romantizm var, burada kılıç çıkmış. Kılıçlar enerji, duygularını saklarlar, mantık çalıştırırlar. Size karşı kale gibi sağlam bir duruş, bir kararlılık sergiliyor. Sergilese de aslında romantizm kartıyla duyguları var ama bunları gizliyor. Mantıkla yaklaşıyor size. Neden acaba?
Birlikte bir araya gelebileceğiniz, birlikte bir şeyler yapabileceğiniz bir dönem olduğunu biliyor. Bunun için de sabrediyor. Yani bunun daha zamanı var. Biz bir araya geleceğiz. Birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Ama henüz bunun için zamanı var diyor. Yani demek ki çözmeye çalıştığı bazı konular var ya da bazı şeyler var ki ikinizin de hayatında onların yoluna girmesi gerekiyor bir araya gelmeniz için. Böyle bir düşüncesi var ama bir sabır enerjisinde ve bir araya geleceğinizi de biliyor. Bakalım duygularında ne var? Evet, duygularında size karşı dünya ile yeniden tamamlanma, çocuk kartıyla yeni bir başlangıç, yeniden doğmak istiyor sizinle ve bir tamamlanma isteğinde, yani bir araya gelme isteğinde. Hayata yeniden başlamak, sıfırdan başlamak, iyi bir başlangıç yapmak var duygularında. Yattığı yerden de sizi düşünüyor. Düşünürken de bu aranızdaki fikir ayrılıklarını, tartışmaları da ölçüp biçiyor tabii. Mutlaka her ilişkide olur fikir ayrılıkları. Ya da çevreden gelen bazı olumsuz enerjiler, belki etkiler oldu. Fareler kartı hepsini temsil eder. Belki üçüncü kişilerden kaynaklı bazı şeyler oldu da ayrıldınız. Bunları da düşünüyor. Bunları da tartıp biçiyor kafasında. Sonra bakalım. Ve bu düşünceler sonunda içsel dünyaya yöneliyor. Zaten düşündüğü için de içsel dünyasına yaptığı yolculukta kendini keşfediyor, kendini fark ediyor ve somut bir teklifle size doğru kılıçasıyla somut bir başlangıç için gelmeyi düşünüyor. Duygularında bunlar var. Yukarıda da zaten sabretmek çıkmıştı. Burada 3 tane başlangıç kartı çıktı. Çok enteresan. 3 tane as kartımız çıktı. Hepsi de başlangıçtır. Sizinle gerçekten hem tutku dolu <clears throat> hem de somut anlamda bir başlangıç yapmak niyetinde partnerinizin bilinçaltında bunlar var. Bir ayrılığınız varsa da bir süre bunu diğer işlerini halledebilmek için askıya almış gibi görünüyor ilişkinizi. Bu fırtınadan kurtulduğu zaman, gördüğünüz değil mi? Genel enerjisinde bir fırtına vardı hayatında. Bundan kurtulduğu zaman size gelecek ve niyetinde bu var. Sizinle dünya ve çocuk. Aslında çocuk da başlangıç. Yani 4 tane başlangıç kartı geldi. Yani bütün niyeti sizinle yeni başlangıçlar, yeniden kavuşmak. Neden? Çünkü romantizm var. Karşılıklı duygularınız var her ikinizin de. Peki Rumi'ye soralım. Rumi, Partner böyle düşünüyor, böyle hissediyor. Gelir mi beni dinleyen arkadaşıma, gelir mi partner? Adım atar mı? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bir kart alacağım senden. Oo, çok fazla attım. Evet. Ne diyorsun? Benim arkadaşıma adım atar mı? Kadehlerin ikilisi. <laughs> Çok güzel geldi arkadaşlar. Kupa ikilisi yani. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Aşkla gelecek hem de. Hem de aşkla hem de tamamlanmayla gelecek. Büyük bir sevgiyle gelecek size. Adım atacak. Rumi ne söylüyorsa o. O zaman <clears throat> siz ne yapmalısınız diyelim ve evrenden, meleklerden mesaj alalım. Bu süreçte ki sabır enerjisi çıktı biliyorsunuz. Siz ne yapmalısınız? Bu süreçte siz ne yapmalısınız? Soralım bakalım. Siz ne yapmalısınız? Melekler ne söylüyor size? Dileğin oldu, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor melekler size. Bir kart daha alalım. Güç sende, gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Geliyor, hiç korkmanıza gerek yok. Son bir kart daha alalım. Sabırla bekle bakın. Çok enteresan. Burada da sabır kartı çıktı. Sabretmek. Partner sabrediyor. Size de diyor ki sabırla bekle. Bu kadar da uyumlu geliyor kartlar. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir diyor. Aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Çok güzel çıktı bakımınız pardon. Çok güzel çıktı. İnşallah öyle de olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın. Sevgiler.